Bazı odalar dört duvar değildir, bazıları geçmişin sesini hala taşır. iki bin yirmi beş İngiltere'nin kasabasında bir anne ve kızı yeni bir taşındı. Eski bir yapıydı, sessiz ama çok sessizdi. Geceleri odalardan gelen ayak sesleri, kapalı bir pencereden esen soğuk hava ve gecenin bir vakti kızın odasından gelen fısıltılar. Kız çocuğu uyanıyordu, duvardaki karaltıya bakarak konuşmak istiyor. Annesi önce bunun hayal gücü olduğunu düşündü ama sonra odadaki duvarda belirip kaybolan bir gölge gördü. Bir yetişkin ama sadece karaltıdan ibaret. Evde zaman geçtikçe daha da çoğaldı. Oyuncaklar yer değiştiriyor, geceleri elektrikler aniden kesiliyordu. B B C'nin belgeseli bu olayı inceledi. Tanık ifadeleri, psikolojik analizler, uzman görüşleri ve ortak bir sonuç çıkmadı. Çünkü odadaki o evin geçmişine ait değildi. O, sadece hala oradaydı. Hazır ol, çünkü bir sonraki vakayı yine sen çağıracaksın. Ben buradayım. Kasetler hazır, gölgeler sessiz. Yeter ki sen başla de.